Günaydın arkadaşlar. Pazartesi gününden selamlar. Kendimi bayram çocuğu gibi hissediyorum. Çünkü sabahın köründe kalkıp ayakkabımı fırçalıyorum şu an. Yani sabahın köründe kalktım ve şu an ayakkabımı fırçalıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Günaydın herkese. Aya benzer. <laughs> Şimdi okula gidiyorum. Yolda sosisli alacağım çünkü yemek yemeden dans edemem. Uf, şu trafiğe bakın. Hiç görmemiştim. Gerçi bayağı erken şu an saat. Poşetimi evde unutmuşum. Eve koştum ya. Of. Sosisli almaya geldim. <laughs> Çok güzel durmuyor mu? Bekliyorum. Kadına mustard dedim çünkü Polon lehçe aynı diye biliyordum ben. Sonra içine böyle yeşil bir şey koydu. <laughs> Acı bir şey. Happy Teacher Day. Arkadaşlar herkes çok formal giyinmiş. Ben mal gibi giyindim. Ben mal gibi giyindim, saklanacağım buraya. Allah'ım ya. <laughs> Üstümü değiştirebilir miyim gidip? Ya ben ne bileyim bu kadar formalite olacağını ya. Keşke eteğimi giyseydim. <laughs> Çok kötü hissediyorum. Niye kimse bana bu kadar resmi olacağını söylemedi? Ben geri zekalı gibi böyle geldim. <laughs> Ama dansa uygun bir şey. Ne yapayım? Ne yapayım? Etek giymeyi düşündüm ama o zaman ya açılırsa bir taraflarım hiç hoş olmaz ve okulda nasıl giyeceğim etek? Niye daha resmi bir şey giymedim? Çıldıracağım.
Pytanie, czy wszyscy na sali mają poczucie humoru? To dobrze, bo dla was ten program jest bezpłatny. Trzeba mieć poczucie humoru, żeby z dystansem podchodzić do wielu spraw. Natomiast ci, którzy tego poczucia humoru nie mają, po akademii proszeni są, aby zgłosili się do sekretariatu i wpłacili po 5 zł na konto szkoły. Zaznaczenie, że to na ksero. No, w budżecie szkoły liczy się każdy grosz, dlatego miejmy nadzieję, że minister edukacji zreformował wszystkie nastroje i są one dobre i gotowe na wspaniałą akademię, czego wam życzymy. Przed laty dzwonek mego taty.
1 września wielkie nieba. Powiedz mi, czy na liście cię zobaczę? Jak ty znasz, kochanie, jak ty znasz? Powiedz mi, kochanie, jak ty życzę ci, aby po wszystkim było już. Awans ci dam, niezliczone papiery, drogę kariery, bo awans ci dam, awans ci dam, awans
Bu İtalyan şarkısı değil mi? El Gitarro.
Mądrych uczniów na gromady wygrywają olimpiady.
Oh, benim çocuklarım çıktılar. Ya şuna bakın ya.
Czołem uczniowie pierwszej klasy. Starszy kolega wita.
Çocuğuma nazar değdi. Daha bismillah yani. Ay arkadaşlar öyle işle ağladı ki benim bile ağlıyor.
Nauczyciele. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej proszę o przyjęcie satysfakcji z wykonywania powierzonych obowiązków i osobowości młodych ludzi.
Erkeklerin gerçekten bazen kafası çalışmıyor. Peter'a mesaj attım, bak diyorum, telefonu işaret ediyorum, videoya çekeyim seni diyor. Adam WhatsApp'a bak, WhatsApp'a.
W tych trudnych i nieprzewidywalnych czasach wasza postawa jest szczególnie ważna.
Olay ne biliyor musunuz? Şuradaki veliler videoyu çektiğini sanıyordu çocuğun ama çekmedi.
Wychowywanie pokolenia, które mogłoby być może przyjść żyć w nowej rzeczywistości.
Sonra yüzlerinden gördüm ifadeyi, böyle çekemedikleri için üzüldüler. Ben de karışmak istemedim.
Dobrze wykształcone społeczeństwo jest naszym ogromnym kapitałem na przyszłość.
Ama o kimin velisi bulmam lazım. Sapık gibi çekmesin.
Lecz nasze kraje.
Lucas. Bu adamı da çok seviyorum. Aşırı basketçiye benzemiyor mu? Zaten basketçi de. Hani Yeah!
Pan Piotr Michalec. Pan Piotr Kępa.
Big Peter. Çok mutlu oldum. Ödül alınca. Bu adam aşırı kıyak ya. Nasıl diyeyim, tamirat yapan kişi okulda. Aşırı kral bir adam. <laughs> Oğlum herkesi düşünmüşler, gönüllüleri düşünmemişler. Bir tek bizi düşünmemişler yani. Helal olsun. Bu hanımefendi de okulumuzun görevlilerinden. Çok tatlış bu da. Ya ben bu çocuğu yiyeceğim ya, şuna bakın. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. I have one more song. Buradayım, buradayım. Şimdi Türk kahvesi yapacağım. Herkes soracak bu koku ne diye ama kimse bilmeyecek ki bu Türk kahvesi. Bunu nasıl açacağım? İnşallah dökmem açacağım. İki kaşık koyacağım. Bakayım. Güzel kokuyor, tamam. Bunun 40 zloty olması için bayağı gerçek olması lazım. İnşallah gerçektir.
Çok güzel olacak, inanıyorum. İnanıyorum. Lütfen. Türk kahvesi yapmak bu kadar uzun sürüyor mu ya? Bir saattir bekliyorum. Ya bu neden köpürmüyor? Şöyle yükselmesi lazım yani. Hadi. Hadi yapabilirsin. Evet. <laughs> Record my reaction.
This is the first time I'll be drinking Turkish, traditionally prepared Turkish coffee. Thank you, America, for this.
Arkadaşlar bir şeyi yok. Köpüğü ne yapayım yani? Kocaman bardak. Evet.
This is the first time in Poland people misunderstood this concept.
Also in Czech.
Okay, so I should <laughs> sip, right? Like. Okay.
It's bitter.
I feel the watery notes, like less coffee, more watery notes.
Okay. Bu kadar bir kere zaten bu kadar küçük bir kap olmaz. Hadi bu oldu. Yani bardağı ben nereden bulayım burada? Çok güzel bir şeyle.
I have one muffin and I will share it with you guys.
Aa.
Jesus said, share the smallest piece of bread. And Jesus is my idol.
No bo to są świnie pieprzone.
Don't say this, he's using dirty words.
Ya ne kadar fakir bir okuluz. Ne kadar fakir bir okuluz. Yani anladığınız üzere Peter pek beğenmedi. Yani aslında ben de pek Türk kahvesi hastası değilim. Biraz daha kahve koyabilirmişim cimrilik yapmayıp. Ya ama bunun da çok zor ya. Bir de şuna 40 zloty almışlar. Oğlum bunu girip döveceğim, bunu kim satıyorsa var ya. Aa. Kollarına bir şey yazmamı istediler. Ben de kanalımın ismini yazdım. Bedava reklam. <laughs> Bu çocuk beni çok sinir ediyor ya. Gerçekten şey gibi yani. Oradan oraya zıplıyor falan. Hiç yani ben hiç profesyonel bir insan değilim bu konuda. But it's really... I'm really ready to make this dance. We should do. But without... Aya benzer.
Friendly, wise, nice, polite, happy. 5 words.
Happy. Happy wife, happy life. Arada bir ben de kadere küsüyorum.
Też odgapię od ciebie i sobie... Bonusa syn. No, smells good. How do you find this?
Divanı Lügat Türk.
About this, it's better to when it sticks. Imagine that you're... Nie usuwają. Patrzcie, co robimy.
Benim İngilizcem yine bitti.
Bierzemy dwie kartki
Ya bir şey uygarlık falan bir şey diyor. Neyin uygarlığını yapacağız anlamadım ya.
i zrobimy tak. Będzie coś...
Ya bu kadar yaratıcı olsak yeter. Ben hiç iyi değilim bu konuda maalesef.
Ja wywalone.
Şu bardağa bakın. Çok tatlı. Şimdi eve gidiyorum. Aslında markete gitmem lazım. Hiç yiyecek bir şeyim yok. Böyle sandviç ekmeği falan almak istiyorum. Göbek almak istiyorum ama Biodranka'dan mı alsam? Bilemedim. Neyse gidiyorum şimdi. Selam arkadaşlar. Şimdi Öğretmenler Günü hediyemi yiyeceğim. <laughs> Tamam. Bunu Peter almış. Ben çikolata şeyi seçtim. Portakallıyı seçtim. Çok seviyorum çünkü. Portakallı çikolatayı. Bugünkü video biraz dağınık oldu. O yüzden bilmiyorum yani nasıl yayınlayacağım. Bu şekilde Brno'dan döndük. Öğretmenler Günü'nde bizi kandırdılar. Siz sunum yapacaksınız dediler. Sonra yaptırmadılar. Mevzu şu, bugün anlattım mı hatırlamıyorum. Bakın müdür kendi söyledi başta. Dedi ki ben İspanyol günü yapacağım. Hani İspanyol kültürünü tanıtacağım. Bu şeyler var ya, boğaları kırmızı şeye koşturtuyorlar. Onu yapacağım demiş. Peter de demiş ki çocuklara böyle şey gösterilir mi? Neyse arkadaşlar ufak bir kaza oldu. Neyse sonra Peter demiş ki yani 3 tane gönüllümüz var. Burada neden onların kültürüyle ilgili bir şey yapmıyoruz? Sonra ona karar verdik. İşte Amin Azerbaycan ya. Cezayir'in yöresel bir şeyini giyecekti. Gabriel makarna gösterecekti falan filan. Ben de Türk kahvesini tanıtacaktım, gösterecektim. Çünkü burada çok farklı yiyorlar, farklı içiyorlarmış Türk kahvesini. Ben de nasıl yapıldığını gösterecektim bilmem ne. <gasps> Uf, portakal parçalı arkadaşlar. Çok güzel. Sonracığıma bugün geldik, bakın aya benzer dansı yapacaktım falan böyle sabahın köründe hazırlandık, işte prova yaptık bilmem ne. Tam gittik spor salonuna, ben böyle arkada oturdum bekliyorum, işte herkes çok şık giymiş falan. Peter geldi dedi ki işte öğretmenler bugün bu kültür tanıtımını başka güne ertelemek istiyorlar falan. Bilmem ne. Tam da kendisi başta saçma sapan boğa gösterisi yapacaktı. Yani ben orada kahvemi tanıtacaktım, ne güzel. Arkadaşlar o kadar fazla şey yıkamam lazım ki. Bakın şurası şöyle. <laughs> Bunları da buraya astım. Daha şu tişörtleri yıkasam nereye asacağım şimdi? Yarını beklemem lazım galiba. Şeyi değiştirdim. Yorganı çok kalın bu. O yüzden neyse öyle. Karides cipsi buldum. Hep denemek istemiştim. O yüzden hemen alıyorum. Çok heyecanlıyım. İlk defa bu kasayı kullanacağım. Şurada sıra var. Bir saatlik sıra var.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions, clearly not your fault.